Of, yine çocuklar geldi. Şeker vereyim de gitsinler bari.
Merhaba.
Merhaba.
İyi bayramlar. Şeker alayım. Çok teşekkür ederim.
Şeker toplamak için yaşın biraz büyük değil mi?
Aa, bayram ama aşk olsun. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Sana da. Allah Allah. Nasıl bir bayram ben anlamadım. Koskoca kadın şeker almaya geldi ya. Geri mi geldi bu kadın ya? Hayırdır inşallah. Allah Allah.
Merhaba. İyi bayramlar.
Merhaba. Size de.
Şeker alacaktım.
E buyurun, bu bayramların da adeti değişti.
Sözde şeker mi veriyorsunuz?
Ne istiyorsun başka?
Eyvallah. Bir para istiyorum. Para varsa eğer fena olmaz yani. Bir harçlık, cep harçlığı yenge.
Harçlık?
Harçlık. Lütfen harçlık istiyorum.
Harçlık için senin yaşın çok büyük değil mi abicim?
Büyük ama vallahi para yoksa şuradan şuraya gitmiyorum lütfen.
Çocuklar topluyor benim bildiğim şekeri, parayı.
Bayram günü bugün sonuçta harçlığımı istiyorum.
Benim bildiğim çocuklar alırdı ama iyi neyse hadi al bakalım.
Teşekkürler, eyvallah.
Eyvallah.
Görüşürüz. Bay bay.
Güle güle. Fesubhanallah. Allah Allah. Şeker istedi, para istedi. Ben anlamadım bu işi. Nasıl bir bayram anlayışı? Ne oluyor bu bayram ben anlamadım ya.
İyi bayramlar.
Buyurun. İyi bayramlar buyurun. Merhaba.
Merhaba.
E buyurun.
Teşekkür ederim.
Şeker.
Şekerlik lazım da verebilir misin?
Şekerlik lazım.
Lazım mı?
Şeker. E, alın.
Teşekkürler.
E buyurun.
İyi bayramlar.
Size de. Allah Allah. Aa, bu bayramlar değişti diyorum. Bana kimse inanmıyor ya. Şekerlik de gitti değil mi? Of. Allahümme salli ala ya. Ben şuraya bir koltuk falan koyayım. Buradan kalkamayacağım anlaşıldı. Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba. Bayramınız mübarek olsun efendim.
Sizin de öyle olsun. Yalnız şekerimiz falan kalmadı. Ben size şöyle kısa yoldan harçlığınızı vereyim.
Önemli değil. İsminiz nedir efendim?
Hayırdır, ne alaka ismim?
İsminiz nedir efendim? Kimin bayramı kutluyorum ben?
E, Ayşe benim ismim de yani ne alaka?
Şeker veremiyorsunuz.
Şeker veremiyorum ama harçlık verebilirim. Buyurun.
Yok, para, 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 para konusunda sıkıntım yok benim.
E tamam ne?
Şeker verin. Peki canım.
Oh, teşekkür ederim. Ben alacağımı aldım. Başka kız var mı apartmanda? Başka kız yani. Bayramı kutlayacağım. Neyse.
Allah'ım ne oluyor ya?
Bayramımız mübarek olsun canım.
Senin de öyle olsun. Nasıl bir bayram bu ya? Allah kahretsin ya.